Merhaba arkadaşlar, Özgürce Matematik kanalına hoş geldiniz. Bugün konumuz rasyonel sayılar. Rasyonel sayı nedir ve rasyonel sayıları sayı doğrusunda gösterme konusunu öğreneceğiz. Hemen konumuza başlayalım. Rasyonel sayılar. A bir tam sayı ve B sıfırdan farklı bir tam sayı olmak üzere A bölü B şeklinde yazılabilen sayılara rasyonel sayı denir. A bölü B şeklinde. Bunu arkadaşlar altıncı sınıfta kesirler olarak görmüştük. Kesir çizgimiz vardı. Üstündeki sayımız neydi arkadaşlar? Buna biz pay, alttakine ise payda diyoruz. A bölü B şeklinde. Biz geçen sene pozitif olanları gördük. Rasyonel sayı olarak ise eksi işaretlerle görmüş olacağız arkadaşlar. A ve B arkadaşlar tam sayılardır. Bunlar pozitif veya negatif tam sayı olabilirler. Eksi ya da artı işaretli olabilirler. B sayımız yani paydamız sıfır olamaz arkadaşlar. Rasyonel sayılarımızın sembolü ise büyük Q harfiyle gösterilir arkadaşlar. Rasyonel sayılarımız pozitif ve negatif olabilir. Sayı doğrusunda bakarsak arkadaşlar sıfırın sağ tarafında sağa gittikçe sayılarımız büyüyordu. Bu tarafta artı işaretlerimiz vardı biliyorsunuz arkadaşlar. Burası artı işaretlerin olduğu yer pozitif rasyonel sayılarımızdır. Ve bunun sembolü Q harfimiz üstünde artı işaretiyle gösterilir. Sıfırın solunda kalan yani eksi işaretlerin olduğu kısımdakiler ise arkadaşlar negatif rasyonel sayılardır. Ve sembolümüz Q harfi üstünde eksi, büyük Q üstünde eksi. Sağ taraf artı, sıfırın sol tarafındakiler eksi işaretli olduğu için sağ tarafımızdakiler pozitif rasyonel sayılar. Q, büyük Q harfi üstünde artı işaretiyle gösteriliyor. Sıfırın solunda kalan sıfırdan küçük olanlar ise negatif rasyonel sayılarımızdır. Sembolümüz büyük Q üzeri eksi işaretiyle gösterilir arkadaşlar. Ee, geçen sene evet görmüştük. A bölü B'yi yani mesela iki bölü üç olarak gördük ama bu sene eksi iki bölü üçü de görmüş olacağız, öğreneceğiz.
Özelliklerimize baktığımızda arkadaşlar her tam sayı paydası bir olan rasyonel sayıdır aynı zamanda. Ne demektir bu? Mesela dört. dört nedir? Hem doğal sayıdır hem bir tam sayıdır. Ama aynı zamanda biz geçen sene işlemler yaparken görmüştük. Bir sayının paydasında bir rakam yoksa onda görünmez bir bir olduğunu düşünüyorduk. dörtü aynı zamanda nasıl yazabiliriz? dört bölü bir. Bu şekilde yazdığımız zaman bu bir rasyonel sayı olmuş olur. dört bölü bir yazdığımızda yine değerimiz dörttür, değerimiz değişmez ama rasyonel sayı olarak yazmış oluruz. Diğer özelliklerimize baktığımızda arkadaşlar mesela bütün sayıları bu şekilde yazabiliriz arkadaşlar. üç nedir? üç bölü birdir aynı zamanda. Her tam sayı paydası bir olan rasyonel sayıdır. Diğer özelliğimize baktığımızda arkadaşlar sıfırın sıfır hariç, kendisi hariç bir sayıya bölümü sıfırdır arkadaşlar. Sıfırı mesela ikiye böldük, değerimiz sıfırdır. Sıfırı eksi beşe böldük, sıfırdır. Bölündüğü sayının pozitif ya da negatif olması fark etmez. Ve bu arkadaşlar sıfırın herhangi bir sayıya bölümü kendi hariç değeri sıfırdır. Ve bu bir rasyonel sayıdır. Şimdi diğer özelliğimize bakalım. Sıfır hariç bir sayının sıfıra bölümü tanımsızdır. Az önce bahsettiğimiz gibi paydamız sıfır olamaz. Bu tanımsız bir ifadedir. Sıfırı bir sayıya böldüğümüzde değerimiz sıfır ama bir sayıyı sıfıra böldüğümüzde bu arkadaşlar tanımsız bir ifadedir. sekiz bölü sıfır mesela, eksi üç bölü sıfır, bu tanımsızdır. Ve bu ifadeler rasyonel sayı değildir arkadaşlar. Bunları karıştırmayalım. Sıfırı bölebiliyoruz, sıfır oluyor, rasyonel sayı oluyor ama paydamız asla sıfır olmuyor arkadaşlar. Bu tanımsız bir ifade oluyor ve bu rasyonel bir sayı olmuyor. Sıfırın sıfıra bölümü ise arkadaşlar belirsizdir. sıfır bölü sıfır belirsiz ve bu ifade rasyonel sayı bu da değildir arkadaşlar. Değildir. Rasyonel sayı değildir. Sıfırın sıfıra bölümü belirsizdir ve bu ifade rasyonel sayı değildir. Arkadaşlar Negatif rasyonel sayılarda ise, yani eksi işaretlilerde üç farklı yere yazılabilir eksi işaretimiz. Sonucumuz, değerimiz değişmez. Mesela eksi üç var paydamızda, payımızda, paydamızda dört var. Bunu üç bölü eksi işaretini paydaya da yazabiliriz. Veya kesir çizgisinin önüne yazabiliriz. Eksi üç bölü dört. Bu şekilde de yazabiliriz. Değeri değişmez. Bunların hepsinin değeri birbirine eşittir arkadaşlar. Negatif rasyonel sayılarda eksi işaretini paya da yazabiliriz, paydaya da yazabiliriz veya kesir çizgisinin önüne de yazabiliriz. Değerimiz değişmez. Konumuzda rasyonel sayıları sayı doğrusunda göstermeyle devam edelim arkadaşlar. Rasyonel sayılar sayı doğrusunda gösterilirken bileşik kesir varsa arkadaşlar tam sayılı kesire dönüştürülür. Ve basit kesirlerde nasıldı arkadaşlar? Basit kesir neydi? Bir bütünden küçük olandı. Yani sıfır ile bir arasındaydı. Onlar basit kesir. Ama tam sayı kısmı varsa hangi iki tam sayı arasında olduğunu biliriz. Mesela üç tam bir bölü iki dediğimde bir üç tam var elimizde ama bir bölü iki de var. Yani üçten büyük. üç ile dört arasındadır bu sayımız. Bileşik kesirse tam kısmını bulmak için önce tam sayılı kesire dönüştürüyoruz. Rasyonel sayının hangi iki tam sayı arasında bu olduğunu buluyoruz. Paydayı o kadar parçaya bölüyoruz arkadaşlar. Payda kadar parçaya bölüyoruz. Paydamız bize neyi gösteriyordu? Geçen sene öğrenmiştik. bir bölü dört dediğimizde bir bütün varsa elimizde onun payda kaç parçaya bölündüğünü gösteriyordu. bir bölü dört de mesela nedir? dört parçaya bölünmüş, payı ise içinden kaç parça alındığını gösteriyordu. Pay kadar pozitifse sağa, negatifse sola doğru gidiyoruz. Şimdi arkadaşlar burada bir tane örneğimiz var. Bir sayı doğrusu var. Eksi bir bölü üçümüz var. sıfır bölü dört, bir tam beş bölü altı, üç bölü dört, eksi sekiz bölü beş. Arkadaşlar bakıyoruz, eksi bir bölü üç negatif ama nedir bu? Basit kesirdir. Çünkü tam kısmı yoktur. sıfır bölü dört nedir arkadaşlar? Az önce öğrendik. Bir e, sıfırın kendi dışında bir sayıya bölünmesi sıfıra eşittir. Bu sıfırdır zaten değeri. Sıfır noktasında olacak. Burada bir tam sayılı Kesrimiz var. üç bölü dört nedir arkadaşlar? Bir, bir bütünden küçük olduğu için bu bir basit kesirimiz var. Bu basit kesir. Eksi sekiz bölü beş payı paydasından büyük olduğuna göre bu da bir bileşik kesirdir arkadaşlar. Şimdi sırayla baktığımızda önce isterseniz sıfır, sıfır bölü dördü gösterebiliriz. sıfır bölü dört sıfıra eşit olduğu için değeri arkadaşlar bu sıfıra eşittir. O zaman bu sıfır bölü dört bu noktadadır. Burada sıfır noktasında. Eksi bir bölü üçe baktığımızda arkadaşlar bu bir basit kesir ama eksi işaretli olduğu için sıfırdan sonra sıfır ile eksi bir arasında olacak. Bakıyoruz paydamız bize neyi gösteriyordu? Bu aranın kaça bölündüğünü gösteriyordu. Yani sıfır ile eksi bir arasını üçe bölmemiz gerekecek. üçe bölmek için ne yapıyoruz arkadaşlar? İki tane çentik attığımızda üçe bölmüş oluruz. Bakın bir, iki, üç parça. Negatiflerde nereye gidiyoruz? Sola doğru gidiyoruz. Yani sıfır başlangıç noktamız. Hatta yazalım. Başlangıç sıfırdan eksi yönde gideceğiz. üç parçaya bölünmüş ama bundan kaç tanesi alınmış? Bir tanesi. Yani şurası arkadaşlar birinci, birinci noktamız eksi bir bölü üçtür. Eksi bir bölü üç burası. Yani şu burası. Sıfır yapmıştık. Burada tam sayılı bir kesrimiz var. Buraya bakıyoruz arkadaşlar. Artı işaretli bir tane tamımız var ve beş bölü altımız var. Bu ne demektir? Bir tane tamımız var. bir ile iki arasındadır. Neden? birden büyüktür ama ikiden de küçüktür. bir ile iki arasındadır. Yani bir tamdan sonrası bir ile iki arasını ne yapıyoruz? Paydaya baktığımızda altı eşit parçaya böleceğiz. İçinden beş taneyi alacağız. O zaman altı parçaya bölmek için arkadaşlar beş tane beş tane buraya çentik attığımızda bir, iki, üç, dört, beş, altı parçaya bölmüş oluyoruz. Ne yapıyoruz? Ama içinden beş taneyi al diyor. Birden sonra şu tam sayı kısmından sonra sağa doğru pozitif olduğu için beş tane gidiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Yani şuradaki nokta arkadaşlar bir tam beş bölü altı noktasıdır.
Hatta az öncekinde de şöyle çizelim arkadaşlar, bir bölü üç olduğu için. Ne yaptık? Bir tam olduğu için bir ile iki arasındadır bu. Payda kadar bölüme böldük burayı. altıya böldük bu ikisinin arasını. Sonra pay kadar içinden parça aldık. İlerledik yani. Pay kadar pozitif olduğu için sağa ilerledik. Ne yaptık? bir, iki, üç, dört, beş tane geldiğimizde şu nokta bir tam beş bölü altıyı göstermektedir arkadaşlar. Diğerine baktığımızda üç bölü dört basit kesir, işaretimiz pozitif. O zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Bu bir tamdan basit kesir olduğu için bir tamdan küçük, tam kısmı yok. üç bölü dört sıfır ile bir arasını ama artı olduğu için artı bir arasını dört payda kadar dört tane parçaya bölüyoruz. bir, iki, üç tane çentik attığımızda ne oluyor? bir, iki, üç, dört parçaya bölüyoruz. Pay kadar ilerliyoruz. Pozitif olduğu için sağa doğru ilerliyoruz başlangıç noktasından. Yani dört parçaya böldük. üç alacağız. Üçüncü nokta bizim üç bölü dördü gösterecek. Ne yapıyoruz? bir, iki, üç tane geldiğimizde şu noktamız arkadaşlar üç bölü dördü gösteriyor. İşaretimiz artı, işaretlere dikkat edelim arkadaşlar. Sayı doğrusunun hangi tarafında olduğunu doğru yapabilmek için. Son olarak bir tane bileşik kesrimiz var. Bileşik kesri ne yapacağız? Tam kısmını bulmak için tam sayılı kesre dönüştüreceğiz. Nasıl yapıyorduk arkadaşlar? Önce işaretini hiç görmemiş gibi yapalım. sekizi beşe böldüğümüzde arkadaşlar nedir? sekizde beş bir defa var. beş kere bir beş. Burada kaç kaldı? üç kaldı. Bu, bu kısım nedir arkadaşlar? Tam kısmımızdır. bir. Paydamız aynen kalır. Şu kalan kısmı da nereye yazıyoruz? Paya yazıyoruz. Öndeki eksi işaretini de unutmuyoruz. O zaman bu kesrimiz nedir? Eksi bir tam üç bölü, yani şu eksi bir tam üç bölü beşe eşittir arkadaşlar. Eksi bir tamımız olduğuna göre, bir de kesir kısmımız olduğuna göre bu, e, bu rasyonel sayımız nedir? Eksi bir ile eksi iki arasında olmak zorunda. Eksi bir tamımız var, bir de fazlamız var. O zaman eksi bir ile eksi iki arasında olmak zorunda. Ne yapıyoruz? Eksi bir ile eksi iki arasını o zaman şu paydadaki beşe bölüyoruz. Kaç yazıyorsa o kadar parçaya bölüyoruz. Sonra bakıyoruz, pay kadar ilerleyeceğiz. Ne yapıyoruz? Eksi bir ile eksi iki arasını önce beşe bölelim arkadaşlar. beşe bölmek için dört tane çentik atmamız gerek.
Ne oldu? bir, iki, üç, dört, beş parçaya bölmüş olduk. Eksi birden başlıyoruz. Çünkü eksi bir tamımız var. beş parçaya payda kadar parçaya böldük. beşe böldük. Pay kadar ilerleyeceğiz. İşaretimiz negatif eksi olduğu için sola doğru ilerliyoruz. Yani eksi birden başlayacağız tam kısmımızdan. Ne yapacağız? üç tane ilerleyeceğiz. bir, iki, üç tane ilerlediğimizde şu nokta, üçüncü noktamız bize eksi bir tam üç bölü beşi gösterecek. İşaretleri dikkat ediyoruz arkadaşlar. Hangi tam sayılar arasında olduğunu buluyoruz önce sayının. Daha sonra payda kadar o arayı payda da yazan sayı, sayı kadar bölüme bölüyoruz. Paydaki kadar da ilerleme yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Ee, pozitif sayılarda sağa doğru ilerliyoruz başlangıç noktasından. Negatif sayılarda sola doğru ilerliyoruz. Bir tane örnek yapalım arkadaşlar. Burada bir sayı doğrumuz verilmiş. Bazı rakamlar, bazı harfler var. Yukarıdaki sayı doğrusunda sıfır ile bir arası dört eş parçaya bakıyoruz. sıfır ile artı bir arası bir, iki, üç, dört eş parçaya bölünmüş. bir ile iki arası iki eş parçaya bölünmüş burası. sıfır ile eksi bir arası üç eş parçaya, sıfır ile eksi bir arası bir, iki, üç parçaya. Eksi bir ile eksi iki arası beş eş parçaya ayrılmıştır. Bakıyoruz burası eksi bir ile eksi iki arası bir, iki, üç, dört, beş parçaya ayrılmış. Zaten hepsi burada belirli. Buna göre sayı doğrusunda işaretlenen A, B, C ve D rasyonel sayılarının değerlerini bulalım. Bakacağız arkadaşlar. Şimdi A ile başlayalım. A'ya bakıyoruz nerede? sıfır ile bir arasında. Artı bir arasında. O zaman artı diye de yazalım önlerine isterseniz. Sağ tarafın artı olduğunu zaten biliyoruz. sıfır ile artı bir arasında olduğuna göre bu bir basit kesir. Ne yapılmış? Paydaya bakıyoruz. Tam kısmımız yok yani. Basit olduğu için. bir, iki, üç, dört zaten burada yazıyor. dört parçaya bölündüğüne göre bunun paydası, payda bize kaç parçaya bölündüğünü gösterdi? dört. Ne yapmış? Sıfırdan kaç ilerlemiş? bir, iki, üçüncü parçaya gelmiş. O zaman A noktası üç bölü dörttür arkadaşlar. dört parçaya bölünmüş, üçü alınmış A noktası. O zaman A üç bölü dörde eşittir. Hemen B'ye bakalım arkadaşlar. B Nerede? bir ile iki arasında. bir ile iki arası iki eş parçaya bölünmüştü. Zaten burada da yazıyor. Burada da gördüğümüz üzere. Yani bir tamı var, bir de fazlası var. bir ile iki arasında olduğuna göre. O zaman önce bir tamını yazıyoruz. Kaç parçaya bölünmüş? iki parçaya. Birden sonra, tamından sonra kaç ilerlenmiş? Bir, bir, bir adım ilerlenmiş. O zaman bir tam bir bölü iki noktasındadır bu B. Bir daha söylüyorum. Ee, bir, artı bir ile artı iki arası iki eşit parçaya bölünmüş. O zaman nedir? Artı birden sonra olduğu için artı bir tamımızı buraya yazıyoruz. Bir, ama birden fazla. Paydaya bu ara kaç eşit parçaya bölündüyse onu yazıyoruz. Yani iki. Paya ise bu artı tam sayı kısmından sonra kaç tane ilerlenmiş? Bir adım ilerlenmiş. Paya ise o biri yazıyoruz arkadaşlar. Yani B ise artı işaretini unutmayalım. bir tam bir bölü ikiye eşittir. C'ye bakalım şimdi. C'yi e, soruda zaten bakalım. sıfır ile eksi bir arasında C. sıfır ile eksi bir arası üç eş parçaya bölünmüş. bir, iki, üç bakıyoruz. Sıf-, sol tarafta sıfır ile eksi bir arasında olduğu için negatif bir basit kesir, e, basit kesir bu. Bakıyoruz. Kaç eşit parçaya bölünmüş? üç. Yani bunun paydası kaç parçaya bölündüğü olduğu için üç. C'nin sıfırdan kaç adım ilerlenmiş? bir, iki. O zaman paya da kaç adım ilerlediğini yazıyoruz. iki bölü üç. C ne yaptık? Sola doğru gidiyoruz. Eksi tabii ki. sıfır ile eksi bir arasında bir nokta. Burası zaten sıfır ile eksi bir arası üç eşit parçaya bölündüğü için paydamız üç. Sonra kaç adım gidilmiş? iki adım. O nedenle payımız da iki. Eksi işaretinde yazdık. Eksi iki bölü üçe eşittir C noktası. Az önce öğrendiğimiz gibi bunu zaten istersek arkadaşlar kesir çizgisinin önüne böyle, istersek eksi iki bölü üç veya iki bölü üç önüne eksi de yazabiliriz arkadaşlar. Fark etmez. D noktasını bulalım. D noktası nerede arkadaşlar? Eksi bir ile eksi iki arasında. Bakıyoruz. Eksi bir ile eksi iki arası beş eşit parçaya ayrılmış.
Eksi bir ile eksi iki arasında yalnız. D noktası eksi bir ile eksi iki arasındaysa eksi bir tamımız var ama birden de büyük. Eksi bir tamımızı buraya yazıyoruz. Kesir çizgimizi çizelim. bir, iki, üç, dört, beş eşit parçaya bölündüğü için paydamız beş. Sonra bakıyoruz. Eksi birden yani tam sayı kısmından sonra kaç adım iler-, ilerlenmiş? bir, iki, üç, dördüncü noktada D çizgimiz olduğuna göre payımıza da dört yazıyoruz. Yani D eksi bir tam dört bölü beşe eşittir arkadaşlar. Eksi bir tam dört bölü beşe. Neden? Eksi bir tamımız var. bir ile eksi bir ile eksi iki arasında olduğu için. Bu iki ara beş eşit parçaya bölündüğü için paydamız beş. Üstten dört adım ilerlendiği için D noktası dördüncü adımda olduğu için payımız da dört. Eksi bir tam dört bölü beş olarak D noktasında buluruz arkadaşlar. Şimdi son bir soru yapalım arkadaşlar. dokuz bölü iki ile, yani artı işareti olmadığı için, eksi on beş bölü altı arasındaki tam sayıların toplamı nedir? Öncelikle arkadaşlar bunlar bileşik kesir olduğu için tam sayılı kesire çevireceğiz. Bunlar, bu tam sayıların hangi tam sayılar arasında olduğunu bulacağız. Sonra o aradaki tam sayıları toplayacağız. Hemen adım adım yapalım. Bileşik kesiri tam sayılı kesire çevirmek için ne yapıyorduk arkadaşlar? Hemen bölüyorduk. dokuzu ikiye böldüğümüzde dört, sekiz, kalanımız bir. Ne yapıyorduk? Bu tam sayı kısmı dört tam. Paydamız değişmiyor iki. Pay kısmına ise buradaki biri yazıyorduk. dört tam bir bölü iki olarak buradaki ilk kesrimizi buluruz. Yani dokuz bölü iki eşittir dört tam bir bölü ikiye eşittir. Artı işaretli olduğu için o zaman dörtten büyük, bir de burada bir bölü ikisi var. O zaman bu dokuz bölü iki nerededir? dört ile artı dört ile beş arasında buralarda bir yerdedir. dört tam bir bölü iki burada bir yerdedir. Artı dört ve artı beş arasındadır. Şimdi diğerine bakalım arkadaşlar. Eksi on beş bölü altı. Öncelikle işaretini görmeden bölme işlemini yapalım. on beşi altıya böldüğümüzde iki defa on iki, on beşten on iki çıktı üç. Şimdi tam sayı kısmımız bu. Yani iki. Paydamız değişmez. Bunu da paya yazarız üçü, kalanı iki tam üç bölü altı ama işareti unutmuyoruz. Eksi iki tam üç bölü altı. Eksi iki tam üç bölü altı.
Yani eksi iki tamımız olduğuna ve fazlamız olduğuna göre bu sayıda eksi iki ile eksi üç arasındadır. Yani şuralarda bir yerdedir arkadaşlar. Eksi iki tam üç bölü altı arasında kalan tam sayıları toplayacağımız için tam yerini belirlemesek de olabilir. Yani bunların arasında kalan burayla bunun arasında kalan tam sayıların toplamını soruyor bize. Yani nedir? Eksi iki, bunların arasında kalanlara baktığımız zaman eksi iki, eksi bir, sıfır, bunlar artı, artı bir, artı iki, artı üç, artı dört, beşimiz yok, buraya kadardı. Bunları toplayacağız yani. Eksi iki, eksi bir, sıfır, artı bir, artı iki, artı üç, artı dört. Bize bunları topla diyor. Arkadaşlar bunları tek tek toplayabiliriz veya şöyle bir kolay yolu var. Burada zaten bir sıfırımız var. Eksi bir ile artı biri topladığımızda bunlar sıfır yapar. Eksi iki ile artı iki topladığımızda bunlar sıfır yapar. Kalan artı üç ile artı dördü topladığımız zaman sonucumuzu bulmuş oluruz arkadaşlar. Artı üç artı dört artı yedi olarak sonucumuzu buluruz. Birbirlerini sıfırlayanları hemen yaptık arkadaşlar. Artı üç ile artı dört kaldı. Artı yedi. Yani dokuz bölü iki ile eksi on beş bölü altı arasındaki tam sayıların toplamı artı yedi yapar arkadaşlar. Konumuz burada sona erdi. Diğer derslerimizde görüşmek üzere. Hepinize başarılar diliyorum.